Ciddi, soğukkanlı, gereğinde mesafeli, planlı, organize, disiplinli, iş ve kariyer odaklı. Oğlak burcu erkeği. Güvenilirdir. Hiçbir şeyi kolay kolay kabul etmez. Çok az şeyi kabul eder, ancak tamam dediğinde sonuna kadar güvenebilirsiniz. Zamanlaması çok iyidir, dakiktir. Disiplin, kural anlayışıyla zaman zaman sıkıcı olabilir ama sizi asla yarı yolda bırakmayacağından emin
Düzen. Olabilirsiniz.
Oğlak burcu kadını. Evine ve ailesine düşkündür. Yalnız kalmayı, tek başına hareket etmeyi sever. Kendi kural ve prensipleri vardır. Zaman zaman fazlasıyla disiplinli ve soğuk olabilir. İyi bir iş kadınıdır. Çalışmıyorsa bile evinde. Ailesine karşı sorumluluklarının son derece bilincinde, tam bir görev insanıdır. Tarzı: koyu ve resmi giysiler, şekilli kesimler, iş ve proje sahibi görüntüsü, koyu toprak renkler, sıkı ve vücuda oturan kıyafetler, smokin, frak. Anlaştığı burçlar: Yengeç, Boğa, Başak. Anlaşamadığı burçlar: İkizler, Yay, Koç. Olumlu yönleri: stratejik, planlı, düzenli, tertipli, ciddi, tutumlu, hesaplı, dayanıklı, güçlü, güvenilir. Olumsuz yönleri: katı, soğuk, mesafeli, cimri, yalnızlığı ve izole yaşamı seven, antisosyal, itibar düşkünü. Aşık Oğlak. Her şeyi olduğu gibi birlikteliklerini de son derece ciddiye alırlar. Soğukkanlı, mesafeli ve katı görünümleri güveni ve istikrarı onda bulabileceğinizi size inandırır. Ancak bir Oğlak burcuyla ilişki sabır gerektirir, zira zaman içinde anlaşılır ve olgunlaşır. Oğlak burcu sevgiliniz ve eşiniz plandan, düzenden hoşlanır. Olmadık sürprizlerle karşınıza çıktığınızda çok şey beklemeyin. Sizi fazla hayal kırıklığına uğratmazsa iyidir. Yüzeysellikten, laubalilikten, boş konuşmalardan asla hoşlanmazlar. Ona karşı kullanacağınız kelimeleri, sözleri dikkatli ve özenle seçmelisiniz. Aksi karşınıza gerçek bir sınav duvarı şeklinde çıkabilirler. Sosyal konum ve statü onlar için önemlidir. Eşlerinin ve sevgililerinin toplumda saygın bir yeri olmasını, toplumca kabul gören davranışlar sergilemelerini beklerler ve itibarlarının zarar görmesini asla tahammül etmezler. Anne Oğlak, şefkatini, merhametini, sıcaklığını, duygularını göstermekten hoşlanmaz. Mesafeli ve ciddi bir annedir. Çocukların sorunlarına yapıcı, mantıklı, zorlayıcı ve sert olabilen çözümlerle gelebilir.
Konuşmayı çok sevmez, konuştuğunda fazla ağır olabilecek sözler söyleyebilir. Çocuğundan küçük de olsa olgunluk, itaat ve ağırbaşlılık bekler. Baba Oğlak. İşi ve itibarı ön plandadır. Çoluk çocukla işler pek de ona göre değildir. Oyunlardan, şakalardan pek haz etmez. Canlı, neşeli, iyimser bir baba pek değildir. Ancak bir şeyi yaparım, alırım dediğinde mutlaka yapar, alır, sizi yarı yolda bırakmaz. Ciddiyetiyle sıkıcı olabilir. Çocuk Oğlak. Daha küçük yaşta olgun ve büyük insan gibidir. Oyunlarını bile plan yaparak oynar, arkadaşlarını yönetir, dizer, sıraya sokar. Planlı ve düzenli bir hayattan hoşlanır. Duygularını paylaşabilen bir çocuk değildir. Onu anlamanız zaman ve sabır isteyebilir.